28 Şubat sürecinde yargılanan Müslümanların muhatap olduğu hakimlerin, savcıların İstiklal mahkemelerindeki 3 Ali'lerden hiç farkı yoktur.
Önce şeytanlaştırıp sonra da imha etme yoluna gittiler.
Dosyanın kapağını kaldırsın, hukuk cinayetlerini görsün. Haksız yere hala yatan insanlar var.
Abimiz şu Madımak Oteli neredeymiş ya? Bir çıkayım da bir göreyim diye bize söylerdi.
Niyet okumayla silahlı terör örgütü kapsamında bize bir örgüt yaftalamaya çalıştılar.
Bir insan bir suçu bir kez işler. O aynı suçtan dolayı onlarca kez yargılanamaz.
Bu gelişen olaylarda suikast hareketleri oldu. Ve bu suikast hareketlerini çoğu meçhule giden olaylardı.
Uğur Mumcu'yu öldürmekle suçlanmıştılar ama Uğur Mumcu öldürüldüğünde aslında onlar emniyette gözaltındaydılar.
Derin devletin oradaki varlığı derin bir şekilde incelenmeli ve gerçekten yeniden daha adil bir yargılanma yapılmalı.
Yenildiğimiz zaman bile yine ben haklıydım, haklıydım ve yine haklıyım diyebilmek. Bütün mesele budur.